Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar Gönül'den hepinize merhaba. Kilo verme programı hızla ilerliyor. Bugünkü sohbetimiz kilo vermeyle çok yakından ilişkisi olan stresi yok edemezsiniz ama onu kontrol edebilmeyi öğrendiğiniz sürece kilo vermede de başarılı olursunuz. Stres anında böbrek üstü bezleri tarafından bir hormon var, kortizol denilen bu hormon çok aşırı salgılanıyor. Bu hormon salgılandığı zaman tehlike başlıyor. Kortizol hormonu insülin hormonunu tetikler. İnsülin hormonu arttıkça iştahınız açılır. Yedikçe yiyesiniz gelir. O bakımdan yağların depo edilme şansını da olumsuz yönde etkiler. Kortizol hormonu başınıza bir şey geleceğini varsayarak yağları tutuyor. Tehlike varmış gibi bırakmıyor. Siz istediğiniz kadar beslenmenize dikkat edin. İstediğiniz kadar yoğun egzersiz yapın. Kilo verme hızınız anlamlı bir şekilde düşecek. İki tane mutluluk hormonu var. Bunu hep söylüyorum. Bir serotonin. Bu genellikle tatlıyla ve alkolle yakalanırken ikinci bir mutluluk hormonu var. Onun adı endorfin. O bedava. Bir şey yemenize gerek yok. Egzersizle bu endorfin hormonunu içeri sokarak stresi kontrol edebilirsiniz. Teraziyi bir yargıç gibi görmeyin. Onu yargıç gibi görürseniz o sizi yargılar. Her gün, hatta günde 2-3 kere teraziye çıktığınız zaman bu gerginlik stresi arttırır. Stres de demin söyledim, o kortizol hormonu tetikler. Haftada bir gün aynı saatte aynı kıyafetle teraziye çıkın. Oradaki kilo kaybı hızınızı kontrol edebilirsiniz. Sonuç şuna geleceğiz. Büyük hedefler belirlemeyin. Evlilik olsun, mezuniyet olsun, şu kadar sürede şu kadar kilo vereceğim diye büyük hedefler belirlediğiniz zaman stresi kontrol edemeyeceksiniz. Kontrol edemeyince de kilo verme hızınız düşecek. Şunu unutmayalım ki insanoğlu bir bilgisayar değil. Bilgisayara ne kodlarsanız karşılığında onu alırsınız. Her hafta bir kilo vereceğim diye bir şeyi asla ön plana çıkarmayın. Olumlu düşünme alışkanlığı edineceğiz. Zamanı yönetmeyi öğreneceğiz. Zamanı yönettiğiniz zaman stresi çok daha iyi kontrol edebilme şansına sahipsiniz. Ve düzenli egzersiz yapacağız. Sadece kilo kaybında değil, hedefe geldikten sonra korumak için de düzenli egzersiz olacak. Bırakın korumayı, sağlıklı ve kaliteli, hatta uzun yaşayabilme şansını elde edebilmeniz için egzersiz hep yaşantınızda olacak. Stresi bu şekilde kontrol edebilme şansını yakaladığınız zaman kilo kaybında çok daha başarılı olma şansını da yakalamış olacaksınız. Şunu da unutmayalım, yapamam değil, en azından denerim düşüncesini ön plana çıkaracaksınız. Acaba ile başlayan her iş karşısında başarısızlık vardır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Genç Defaktorlar.